İçişleri Bakanı Süleyman Soylu önceki gün Türkiye'de ikameti olan yabancılara resti çekmiş, istismar ederlerse izinlerini iptal ederim demişti. O açıklamanın ardından bugün ekipler İstanbul'daki İstiklal Caddesi'nde denetimdeydi. Hedefte turist kılığında kısıtlamayı delenler vardı.
Sağlığımız için hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz.
Alright, ma'am, wait a second.
Burada bekle, bekle.
There are new rules about coronavirus pandemic in Turkey.
Türkiye'de koronavirüs salgını ile ilgili yeni kurallar var.
So, oh, this everyone,
Pasaport, işte bu, tamam.
Kim ikamet sahibi ve pasaportuyla bu işi istismar etmeye kalkarsa ikametini iptal ederim. Hemen.
Dün bakan uyardı, bugün ekipler denetime çıktı. İstanbul'da polisin hedefinde milyonlar evine kapanırken kısıtlamayı turist kılığında delmeye çalışan yabancı uyruklular vardı.
İyi günler, bu taraftan lütfen.
have a nice
Çünkü insanlar evde kalacaklar. Siz pasaportunuzla beraber ikametim, pasaportum var diye turist kılığında, imkanında bunu istismar edeceksiniz. Buna da müsaade edilmez.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun bu açıklamasının ardından turistler tarafından çokça tercih edilen İstiklal Caddesi'nde denetimler artırıldı. Bu denetimleri de Beyoğlu İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri ve Beyoğlu Belediyesi zabıta ekipleri yürütüyor.
Bu konuda önce pasaportunuz olmalı.
about this
Beklemek zorundasınız.
Yabancı uyruklu kişiler İstiklal Caddesi'nin girişinde durduruluyor ve tüm belgeleri kontrol ediliyor.
photo match yapıyoruz. Sonrasında geçişe izin veriyoruz.
Pasaportları kontrol ediyoruz. Yabancı uyruklu işte oturma izinli şahıs mı diye veya turist mi diye kontrol ediyoruz.
Oturma izni olan kişilere ceza mı kesiliyor?
Evet, sokağa çıkma yasağına ihlalden ceza işlemi uygulanıyor.
İstanbul'da ikametgahı bulunan ancak sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan yabancı uyruklu bir kişi yakalandı. Ona da şu anda cezai işlem uygulanıyor.